Evet arkadaşlar, bu videomuzda bisikletimize M T otuz beş jantları ve X L C gidonu takacağız. Bisikletimizi yükselteceğiz. Başlıyoruz. Evet, jantımızı çıkarttık. Şimdi M T otuz beş jantı takacağız arkadaşlar. Ben şöyle alayım. Nerede arka jantımız? Hemen burada.
on bire otuz altı ruble. Kaset göbek. Rotorumuz da R T kaçtı? yirmi. R T yirmi rotor. Evet.
Continental lastiklerimiz var üzerinde.
Aynen aynen. Continental.
Race King modeli gözüküyor. Evet.
Güzel lastikli kardeşim. Eski bisikletinde vardı bu lastik.
Evet, eski, Can'ın eski bisikleti. Bu la-, bu lastiği aslında bu jantı Can'ın toplama bisikletinde görebilirsiniz. O videomuza kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle jantımızı takıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi ön janta geçelim.
Ön geçiyoruz abi.
Milimizi gevşettik.
Bunu atıyoruz.
Bunu atın. At bakalım.
Havamız yok.
Evet. Hava yok.
Basacağız tekrar. Pompamız geliyor yolda.
Lastiğimizin havası sıymış. Onu da taktıktan sonra şöyle M T otuz beş jantlarla birlikte gördük. Evet. Tabii ki de balt böyle jantları değiştirdikten sonra baltanın ayarını tekrardan yapmak gerekiyor. Ufak sürtme sesleri duyabilirsiniz. Bunlar küçük müdahalelerle balatayı ayarlamamız gerekiyor. Evet, şimdi jantları taktık. Şöyle. Şimdi ise gidona geldi sıra.
Evet. Burada bir
Gidon için gidon boğazımız da var. O yüzden direkt gidon boğazından çıkartacağız. Şöyle. Bu kaç alyan can arkadaşım?
dört alyan kardeşim.
dört alyanla bu işi yapıyoruz.
Hı, bazıları beş alyan oluyor, değişiyor.
Öyle diyorsun. Ha.
Hı, üstü dört.
Ha. Tamam.
Daha dün başlamadı kardeş.
Gidonu çıkarttık şimdi.
Evet, gidonumuzu takacağız.
Can, bu e, gidon ne kadardı bunun uzunluğu?
altı yüz yetmiş kardeşim.
altı yüz yetmiş altmış yedi santim diyorsun.
Seninki kaçtı? Bak seninkiyle kıyaslayalım kardeşim.
Evet, bir boy kıyaslaması yapalım.
Bak şöyle tutarsak.
Evet, bayağı bir fark var. Bir altı yedi santim var herhalde. Buradan yok, gerçi beş santim vardır yani.
Aynen altı beş tane.
Evet. Daha uzun bir gidon. Dolayısıyla M T B için daha kullanışlı bir gidon.
Bir X L C'nin gidonu.
X T C'nin gidonu tabii kaliteli.
Bunu tam sıkmıyoruz.
Ki
Buranın düzlüğüne bakıyoruz kardeşim. Şu an düz gibi. Bak bakayım senin kardeşim nasılmış.
evet, gayet düz.
Evet, şimdi bunu ufak sıkıyoruz. Oynamasın diye. Sonra bunları sıkıyoruz. Bak gördüğünüz gibi beş ay kardeşim. Evet, sıktık. Şimdi frenimizi sökeceğiz.
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling.
Bak bak biz daha dün başlamadık. Bak bak.
Can Bey, ee, çok güzel olmuş dövmeniz.
Sağ ol kardeşim.